Bugün diyetisyen Süheyla Subaşı Uçar'la birlikteyiz. Evet hocam, bugün sokaktaki vatandaşlara hangi soruları yönelteceğiz?
Malumunuz Sivas'ta yaz sıcaklarında akşamları karpuz ve dondurma tercihi çok sık oluyor. Bizler de vatandaşlarımıza sorduk. Akşamları karpuz mu tercih edersiniz yoksa dondurma mı? Yaz sıcaklarında çoğumuz işte dondurma, istasyon caddesinde dondurma tüketimi yapıyoruz ya da karpuz yiyoruz. Sizlerin tercihi hangisi yönde? Dondurma yemeği mi tercih ediyorsunuz, karpuz tüketimini mi?
Dondurmayı tercih ettik.
Sizler?
Dondurma.
Dondurma. Peki
Hangisi elimize geçerse onu yeriz kızım.
Hangisini bulursak diyor.
Hangisini bulduysak onu yeriz. Yani bir şeyimiz yok illa kişi olsun diye.
hangisini daha çok seviyorsunuz?
Ya yerine göre sevilir. Yani ben karpuzu daha çok severim. Arkadaş da dondurmayı sever.
Dondurmayı sever yani. Birinden biri işte.
Peki siz karpuzu ne kadar sıklıkta bir tüketiyorsunuz? Tükettiğinizde miktarı ne kadar oluyor?
Kızım şimdi eskiden olsaydı her gün tüketiyordum. Ama şimdi ya ayda bir alıyoruz ya haftada bir alıyoruz. 14-15 lira kilosu.
Karpuz tüketimi ve dondurma tüketimi Sivas'ta çok fazla oluyor. Sizin tercihiniz hangi yönde?
Dondurma.
Dondurma.
Dondurma tabii yani faydası vardır.
Ne?
Karpuz da yani şeker olduğu için hepsinden şey demek istiyoruz yani tatmak isteriz.
Evet. Peki ne kadar sıklıkta bir tüketiyorsunuz ve miktarı ne kadar oluyor?
Yani, ailece yediğimiz karpuzdan alıyoruz yani. Karpuzu dilimleyip yiyoruz ailece.
Kaç dilim yiyorsunuz?
Fark etmiyor. Saymıyoruz ki onları. Belli olmuyor yani.
Genellikle halkımız dondurma ya da karpuz tercih ediyorlar. Sizlerin tercihi hangisi? Karpuz tüketmeyi mi tercih ediyorsunuz? Dondurma tüketmeyi mi seviyorsunuz yaz sıcaklarında?
Yaz sıcaklarında çoğunlukla da ben karpuz veya dediğiniz gibi dondurma türlerini ben yiyemiyorum. Şekerim var olduğu için tercih etmiyorum hiçbirini.
Tercih etmiyorsunuz hiç. Peki sizce diyabet hastalığında, şeker hastalığında karpuz ve dondurma yasak mı?
Aslında şeker olduğu için yasak.
Yasak.
Dondurma çok yasak.
Evet. Diyetisyen olarak şu bilgiyi vereyim. Her diyet bireye özgüdür. Bunu bilin öncelikle. Ancak doğru porsiyon, doğru sıklıkta miktarını ayarlayarak ve kendi kan şekerinize uygun bir şekilde yasak yoktur. Planlayabiliriz. Malumunuz Sivas sıcaklarında karpuz tüketimi ve dondurma tüketimini de halkımız çok seviyor. Sizlerin tercihi hangisinin yönünde?
Karpuz.
Ne kadar tüketiyorsunuz ve ne kadar sıklıkta bir tüketiyorsunuz?
Mevsiminde, tam mevsimde Adana karpuz çıktığı zaman biraz fazlalaştırıyoruz. İlk çıktığı zaman bir tane karpuza 500 lira veremeyiz.
Hı hı.
Dilim dilim bir tane karpuz alsam 5 kişiye bir dilim düşer.
Hı hı.
400 lira para verip de bir dilim yemek mantıksız geliyor.
Tam olarak şu dönemde, karpuzu daha bütün aldığımız bir dönemde bir oturuşta ne kadar yersiniz?
Bir 30'da 3 dilim yerim.
Evet. Peki sizce bu tükettiğiniz miktar size kilo aldırır mı?
Yok, hiç de aldırmıyor.
Tüketmeyi mi?
Karpuzu tercih ederim.
Normalde benim ikisini de tüketmemem lazım. Şeker var.
Peki siz hangisini tercih ediyorsunuz ona rağmen?
Ilık su.
Ilık su, karpuz ve dondurma tüketilmez mi?
Yok.
Tamam. Peki siz neyi demiştiniz? Karpuzu. Karpuzu ne kadar miktarda ve ne kadar sıklıkta tüketiyorsunuz?
Midemin ne kadar aldığına bağlı.
Fazlası zarar. Çünkü şekerimiz var ya, o yüzden bir ufak ince dilim yiyebilirim.
Kaç günde bir yiyorsunuz?
Ya olursa ki bir ufak karpuz alıyorum. 2-3 gün yiyoruz, iki kişiyiz. Bir de
Peki günde birkaç öğünden daha sık tüketiyor musunuz?
bir sefer. Bir de çölyak hastasıyım, fazlası zarar zaten bana.
Tamam. Bakıyorum Sivas halkı çok bilinçli gerçekten. Çok güzel.
Biz buraya misafir olarak geldik.
İstanbul'dan geldik.
Nerelisiniz?
Normalde aslımız Sivas ama İstanbul'da yaşıyoruz.
Sivas. Hı hı. Peki sizce bu tükettiğiniz karpuz sizin için kilo yapıcı bir yönü var mı?
Hayır.
Hayır.
Ama şöyle, pardon lafım bana, peynir, ekmek, karpuz için bir tüketirsen kilo alabilirsin.
Evet, güzel. Peki size sormak istiyorum. Sizce şeker hastaları karpuz tüketemez mi? Yasak mı?
Yok, tüketirim. Belirli bir oranda yerse bir sıkıntı yok ama akşam vakti yerse şeker bayağı tavan yapıyor. Onun
Merhabalar. Malumunuz yaz sıcakları. Öncelikle nerelisiniz bunu sorayım.
Sivaslıyım.
Sivaslısınız. Malumunuz yaz sıcaklarında bizler karpuz tüketmeyi ve dondurma tüketmeyi çok seviyoruz. Peki sizin tercihiniz hangisi yönünde?
Ben genellikle karpuz tüketiyorum.
Ne kadar tüketiyorsunuz ve ne kadar sıklıkta bir?
Yani günlük olabilir. Böyle dilim şeklinde.
Bir iki dilim.
Aynen.
İkiye buluyor mu?
Aynen oldu oluyor. Dışarıdan gelince özellikle çok sıcaklayınca yeniliyor yani soğuk ferahken.
Genellikle karpuz su içeriğinden zengin olduğu için tercih ediliyor ama sizce bu miktar size kilo aldırır mı?
Ya su içeriğinden bilemiyorum, çok bir fikrim yok.
Yönünde. Hemen
Ben karpuz sevdiğim bir meyve. Karpuzu ben İranlı bir doktorla, sizin gibi diyetisyendi ama ünlü bir doktordu. Irak'ın. Karpuzu tuzla yiyin derdi. Ben tuzla yiyorum karpuzu.
seviyor musunuz tadını öyle?
Çok seviyorum. Çok seviyorum ve bulunduğum toplumda eğer karpuz yiyorsam arkadaşlarıma da öneriyorum yani karpuzu tuzla yiyin.
Peki tansiyonunuz ve rahatsızlığınız var mı? Böyle bir kronik rahatsızlığınız?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Tamam.
Evet.
Peki ne kadar tüketirsiniz miktar olarak bir oturuşta?
Biz şimdi şöyle bir dilimi rahat yerim yani. Bir dilim dediğim yarım kilo kadar olur yani.
Bir oturuşta o zaman kalın bir dilimden bahsediyorsunuz.
Evet, evet yarım kilo kadar.
Evet. Peki sizce bu tükettiğiniz miktar size kilo aldırır mı?
Hayır, hayır.
Yemem, ben bir kilo yerim.
Bir kilo dondurma.
Bir kilo yerim karpuz, dondurma değil.
O zaman siz bir oturuşta 3-4 O zaman siz bir oturuşta 3-4 dilim rahatlıkla yiyorsunuz.
Efendim? Rahat yiyorum. Bir kilo yiyorum.
Yiyorsunuz.
Ben karpuzu çok severim. Kavunu çok severim.
Dondurmayı nasıl yersiniz?
Dondurmayı ben hiç sevmem.
Dondurmayı yemesem aklıma gelmez.
Hiç sevmem.
Evet ama
Aklıma gelmez.
He.
karpuzu çok seviyorsunuz.
Hı, evet.
Karpuz çıkar.
Hı hı.
Kaç lira olursa olsun kilosu.
Seversiniz.
Çıkar alırım. Kaybolur bırakırım.
O kadar.
He, o kadar.
Peki şeker hastalığınız var mı?
Hiçbir şeyim yok Allah'a hamdü senalar olsun.
Hareketli misiniz?
Günde 10 kilometre yürürüm en az.
Yürürsünüz diyoruz size. Malumunuz yaz sıcaklarında karpuz tüketimi ve dondurma tüketimi Sivas'ta çok sık oluyor. Sizin tercihiniz hangisi yönünde? Karpuzu mu seversiniz, dondurmayı mı?
Benim boğazım ağrımasa dondurmayı çok seviyorum.
Evet. Ne kadar sıklıkta bir, ne kadar tüketiyoruz? Miktarı ne kadar oluyor?
Yok, çok yemiyorum boğazım ağrıdığından.
Ağrıdığı için. Hı hı.
Da karpuz yiyorum.
Karpuzu ne kadar tüketiyoruz?
Ya işte oğlan alıyor ne bileyim. Bir günde ya iki günde birer.
Peki kalın bir dilim mi, bir oturuşta iki dilim mi?
Yok bir dilim.
Bir dilim. Peki karpuz sizce tükettiğiniz bu miktar sizin kilo alımınızı tetikler mi?
Yok ben kaç yaşıma geldim aynı kilodayım.
Yıllar.
Evet hocam, Sivaslılara sorduk. Peki siz bu konu hakkında karpuzu ve dondurmayı ne kadar sıklıkta ve ne kadar miktarda tüketmeliyiz?
Aslında şöyle bilgi verelim hem size hem de takipçilerimize. Karpuz ve dondurmada yasak yoktur. Önemli olan doğru porsiyonda ve doğru sıklıkta tüketmektir. Vatandaşlarımıza sorduk ve gördüm ki bazıları bir oturuşta 4-5 dilim tüketiyor. Bazıları ise sadece bir dilim tüketiyor. Burada bir oturuşta fazla miktarda karpuz tüketimi maalesef ki kişilerin kan şekeri miktarını artırabilir. Biz karpuzun %90'ı su, aynı zamanda liften fakir bir içeriğe sahip. Bu yüzden fazla tüketim olduğu zaman maalesef ki kan şekeri dengesini kötü etkiliyor. Kişinin karpuz tüketim miktarı bir adet meyve miktarı civarında olmalı. Yani 3 kiloluk bir karpuzun onda biri şeklinde 300 gram, yani kalın bir dilim karpuz günlük tüketim miktarı önerilir. Eğer kişi çok hareketliyse bunu bir miktar daha aşabilir. Ancak karpuzun fazlasında zarar olduğunu unutmayalım. Gelelim dondurmaya. Dondurmada da süt içeriğinden zengin olan dondurma grupları tercih edilmeli ve aynı zamanda etiket okumaya özen göstermeliyiz. Özellikle etiketli kapalı dondurmalar aldığımızda süt içeriği yüksek mi değil mi diye kontrol etmeli. Katkı koruyucu madde içeriyor mu diye kontrol etmeliyiz. Ve dondurmanın da tüketim sıklığı çok önemli. Bir top dondurma haftada bir şeklinde, haftada bir ya da iki gün şeklinde tercih edilebilir. Eğer kişi zayıflama diyeti yapıyorsa bunu daha az sıklıkta diyetisyenine sorarak cevabını alabilir. 10 günde bir rutinde öneririz. Umarım bu bilgiler takipçilerimiz için faydalı olmuştur.